Ölen herkes kendi eylemleri, kendi hataları, kendi kusurları, kendi amelleri yüzündendir. Ve bazen de en dürüst sebeplerden dolayı kendi istekleriyle bunu seçmişlerdir. Bazı tzaddikim, yani adil ve doğru kişiler, hatta bazı çok dürüst, faziletli insanlar bile bile ölümü seçmişlerdir. Kendi iradeleriyle, kendi özgür seçimleriyle bunu yapmışlardır.
Zira HaShem onlara bir seçim verdi. Bir önceki neslin Gedoley Hador'undan Rav Mordechai Eliyahu ile meşhur bir hikaye. Hastalandı ve komaya girdi. Aniden her ne kadar yaşlı olsa da hala sağlıklıydı. Fakat hastalandı ve komaya girdi. Hanımı yanında oturuyordu ve aniden uyanır ve ona şöyle der: Şamayime yükseldim. Bana bir Şemeş Modehin samimi bir ifşa, bir halk olarak işlemiş olduğumuz pek çok günah yüzünden Am Yisrael aleyhine çok korkunç bir fermanın çıkarılmak üzere olduğunu işaret ettiğini söylediler. Yüz binlerce insanın öleceğini veya basitçe benim neşhamamı ruh alabileceklerini söylediler. Bunun üzerine onlara bunun yerine benim neşhamamı almalarını söyledim. Ve onun dürüst eşi Zedeket ona, neden bana sormadın? Hayatından vazgeçmene razı olduğumu kim söyledi? Sana ihtiyacım var, dedi. Eşinin sevgisine rağmen o Am Yisrael'i, yani İsrail halkını da çok sevdiğini biliyordu. Duygularla dolu bir şekilde, bu kadar insanın ölmesini gerçekten istiyor musun? Diye sordu. O sustu ve olması gerekeni anladı. Ve Rabbi Mordechai Eliyahu gözlerini kapattı ve vefat etti. Acaba neden bazen bir tzaddik, yani bir adil insan bahçeden bir gül gibi seçildiği söylenir? Zira o gülün kıymeti çok daha fazladır. Çünkü o toplum için özel bir öneme sahiptir. Faturayı ödememenin hiçbir yolu yoktur. Zaten defalarca öğrendiğimiz gibi fatura hem bireysel düzeyde hem de ulusal düzeyde ödenmelidir.
Dünyada liyakat azalıyor. Yine de dürüstler, tzaddikim, bazen başkalarını kurtarmak için Tanrı tarafından seçilirler. İsrail halkı için dürüstleri kaybetmek acıdır ve bu kayıp için yas tutmalıyız. Gemara'ya göre bir dürüst öldüğünde yas tutmayan çocuklarını kaybedebilir.
Bir dürüst aramızdan ayrıldığında tüm ulus yas tutmalıdır. Çünkü halkın liyakati azalır. Şimdi dünyada daha az sevap var. Yine de o dürüst insanlar, tzaddikler, bazen sayısız kişiyi kurtarmak için Tanrı'nın, HaShem'in onları almasını seçerler. Yeni ahit aslında tamamen yeni bir icat değildi. Başkaları için ölme düşüncesi. Bu fedakarlık anlayışı Tevrat'ımızda zaten mevcuttur. Ancak birinin gelecekteki insanların günahları için ölünebileceğini iddia ederek bu kavramı putperestliğe dönüştürdüler. Muhterem cemaat, vefat eden her tzaddik, yani her adil insan, yalnızca bugüne kadarki günahlardan insanları kurtarmaktadır, yarın işleyeceğiniz günahlardan değil. Hristiyanlığın sahip olduğu ve iki bin yıl önce ölen o put, bunu söylemek isteseler dahi, hayır, biri sizin günahlarınız için ölebilir. Evet, tamam, bunu söyleyebilirsiniz, sorun yok. Geçmiş günahlarla ilgili bunun için bir kaynak bulabilirsiniz. O neslin sizinle ne ilgisi var? Ahlaksız davrandığınızda, çocukların masumiyetini ihlal ettiğinizde, aldatıcı olup başkalarından faydalandığınızda, müstehcen konuştuğunuzda, gözleriniz ahlaksızlığa kaydığında bunun sizinle ne ilgisi var? İşte putperestlik burada devreye giriyor birçok yönüyle. Tanrı'nın bir parçası yapma düşüncesi de putperestliktir. Mesih'e inananlar için bile bu putperestlik sayılır. Bunlar putperestliktir. Onların Mesih tanımları farklı. Onlar hala Mesih'in Tanrı'nın bir parçası olduğuna inanıyorlar. Ayrıca bu Mesih'in onları tüm suçlardan kolayca affedeceğini düşünüyorlar. Bu saçma, Tora'ya aykırı ve temelsizdir. Bazı tzaddikim ise İsrail halkına daha fazla tevbe etme fırsatı vermek için aramızdan alınmaktadır. Bu asla bir hata değil. Asla bir hata olamaz. Göklerden gelen bir hata yok. Asla olamaz. HaShem, Tanrı hata yapmaz. O mükemmeldir. Kusursuzdur. Benim veya sizin acınız olsun, asla bir hata yoktur. Kesinlikle hata olamaz. HaShem mükemmel olduğu kadar tüm yollarında da adildir. Her zaman adildir. Doğru olanı yapıyor. Yargılama değil, adalet onu doğru kılar. Sebep ödenecek bedel veya eşitlik değil, onu doğru yapan her koşulda hakikattir, doğruluktur. Hayır, sebep bu değil. Sebep onu dürüst kılan şeyin ta kendisi olmasıdır. Her zaman, her koşulda emet, yani hakikat, gerçek. Onu dürüst kılan şey işte tam olarak ve yalnızca budur.
Lakin incinmememiz iyi bir şey değildir. Dolayısıyla incineceğiz, evet incineceğiz. Acaba o nasıl bir niddah içinde olabilir? Yani nasıl bir ritüel kirlilik içinde olabilir? İşte bu konuda ellerimiz ve kalplerimiz komşularımız olanlar üzerinedir. Eyvah!
Eyvahlar olsun bize. Bütün feryatlarımız Siyon'dan geliyor. Nasıl da yağmalandı. Başımızdaki taç düştü.